Şimdi hakikaten çok ilginç bir takım hususlar var. Bunu göz önüne almak zorundayız. Bakın Kavala'da Sadrazam İbrahim Paşa Camii bugün e, kubbesi kubbesi müstehcen resimlerle dolu
Meşhur Pargalı İbrahim Paşa.
Ah, şunu ben tutayım şöyle müsaade ederseniz.
ve lokanta halinde, biliyor musunuz? Renkli çıkaramadım çok aceleye geldiği için, siyah beyaz.
Şöyle hangisi alıyor? Efendim bu Pargalı'nın meşhur, Erhan'ın hani Pargalısı vardı ya.
Pavyon yapmışlar burayı.
Hmm. Pavyon yapmışlar. Pargalı'nın yaptırdığı cami İbrahim Paşa, evet.
Yani bakın bu camidir. İbrahim Paşa Camii meşhur. Kavala'da bildiğimiz kanunun şeyi, sadrazam olan İbrahim Paşa'nın camii.
Sadrazamı. Yani hani Hürrem'le öyle anlatalım. Ee, Süleyman diyen Hürrem vardı, onunla kavga eden şey var ya işte Erhanların o.
Şimdi yani e, Ayasofya'ya karşı çıkıp da bilmem şöyle böyle diyenlere karşı.
Onun camii. Pavyon olmuş efendim.
Mesela Drama'da Yıldırım Bayezid Camii kilise halinde.
Bu hocam. Buyurun efendim. Arkadaşlar biraz yaklaştırabilir miyiz? Şurada bir işaret var. Şöyle bir şey duruyor. Ona haç mı bir şey deniyor. Yaklaşalım. Ya çabuk yaklaşın, korkmayın ya, kibarca.
En tepede var zaten, kubbede var, görüyorsunuz.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
E, kapının şeyin duvarda da var ayrıca.
Bakın üstünde de var, şurada da var.
Aha, bak orada da var.
Şurada da var.
Aha.
Burada da var. Yıldırım Bayezid'in yaptırdığı cami efendim.
Bir de çok ilginç bir şey daha var.
Yani affedersiniz, deminden beri mesaj atan aziz efendim, memleketini çok iyi bilen kültürlü seyircilerimize hani ne diyor bir şey olsun diyorlar şimdi.
İthaf ederiz.
Ne diye mesaj atıyorlar?
Ha? Hiçbir kuvvet Ayasofya'yı açamaz diyorlar.
Niye açamıyormuş?
Sen Sofi.
İstanbul'u o kuvvet nasıl fethettiyse, Ayasofya'ya nasıl cami yaptıysa bugün de aynı kuvvet yapabilir. Bu da bakın, Enter Karaferye'de namazgah bu, tamam mı?
Bu hocam neresi?
Fatih döneminde işte ilk fetihte kurulmuş
Hmm.
Aa, ne güzel.
namazgah. Namazgahın orijinali fakat bugün böyle.
Hmm.
Buyurun efendim, şöyle tutalım. Aslında hiç yabancı gelmiyor. Biz de aynını yaptık İstanbul'da birkaç tanesine. Hocam. Buyurun efendim. Bu Fatih'in şu. Şu Fatih Sultan Mehmet'in.
Bugünkü hali.
Bu da şimdiki hali. Mum dikiliyor. Bir Aziz var orada. Evet.
Yani e, merdivenlerini aynı bırakmışlar yalnız. Dikkat edersen <laughs> merdivenler aynı duruyor.
Evet. Arkaya Hristos bir Aziz koymuşlar. Buyurun.
<clears throat> Yine Kavala'da mesela e, Sadrazam İbrahim Paşa Camii şu da e, kilise haline getirilmiş.
Hangi İbrahim Paşa?
Pargalı,
Evet
Bildiğimiz İbrahim Paşa.
Pargalı.
evet.
Buyurun.
Ve e, ilginç olan e, şey de, şimdi e, kubbenin içini göstereceğim.
Biraz yaklaş efendim, kubbeyi görelim efendim. Biraz daha arkadaşlar ya, elinizi biraz bol kepçe yapın ya, hızlı gelin şöyle. İlk önce ya, yaklaş yaklaş. Şurada bak, şurada bir işaret var, onu şey yapıyorum. Sen cross diyorsun hani, haç dedikleri şey o. Onu.
Burada <laughs>
Gelin gelin gelin, biraz daha gelin. Allah Allah.
Bugün bir cimriliği tuttu herkesin. Ya şu yaklaşmıyorum arkadaşlar daha çok. Ha şu. Evet, Pargalı İbrahim Paşa'nın bir başka camii efendim. Kilise şu anda.
E, ve kubbesi iç kubbenin iç kubbesi bakın.
Hiç bozmayın.
Kubbenin içi.
Ve e, bakın hala yazıları duruyor orada.
Kubbenin içi. Evet, şimdi geri gidebiliriz.
Alt tarafa doğru bakarsanız e, yazılar silik olarak görünüyor dikkat edersen. E, evet.
Aa, ilk şeyler. Evet. Evet efendim işte. Bu, bu kubbenin içi, bu kubbenin dışı. Pargalı'nın camii efendim.
Şimdi hadi diyelim ki cami kilise yaptılar ama bir de mesela Kılkış'ta Bayezid Baba e, türbesi var.
Bunu harika örnekler ya.
Türbede e, bu
Neresi hocam o?
Yunanistan'da.
meşhur e, Kılkış'ta Yunanistan'da Bayezid Baba türbesi. Türbe de kilise haline getirilmiş.
Bu Bayezid Baba'nın amblemi mi?
Ya <laughs> bakın.
Buyursunlar. Bunlar efendim seçkin diyalog örnekleri.
Ama bakın önemli olan şey şu.
Diyaloğun en seçkin örnekleridir.
Bakın en azından bu türbe. Türbeye saygı duymaları lazım. Adamın orada şeyi, cena, şeyi yatıyor, mezarı var.
Cenazesi var içeride, evet.
Mezarı kilise yapmışlar Müslüman bir adamın.
Bu. Buyurun.
Burada e, Makedonya Fatih'te Fatih Camii bugünkü hali.
Bildiğimiz Fatih.
Yıkıldı. Tabii bildiğimiz Fatih. Bugün e, yıktılar.
Buyurun efendim.
İmaret Camii diye bilinir. Ohri'de.
Ha, İmaret Camii.
Evet bilirsiniz ismini. Bu, bu e, yıkıldı tamamen ve bu hale getirdiler.
Şeyden biliyorum ben bunu. Hitler'den biliyorum, evet. Ne güzel şiirdir. Ah minel diyalog ve halatihi.
Şimdi çok daha enteresan bir e, şey gösteriyorum size. Nar'da da e, Faik Paşa Camii'nin hmm. genel olarak kullanılan bir camimiz.
Şu anda.
Şu an e, artık terk etmiş durumdalar ama iç, içini görseniz
Buyurun efendim. Genel ev efendim yapılmış. Hocam kimin camiydi?
Faik Bey.
Faik Paşa Camii.
Vay, Narda'da.
Bu da Sakız'da Süleymaniye Camii.
Ha.
Ama bu
Onu bilirsiniz.
Ha bu da mı böyle oldu?
özellikle hakaret olsun diye.
Ama bilerek hakaret olsun diye yapıyorlar tabii.
Tabii, tabii, tabii. Selanik'teki camilerde de yapılmış aynısı.
Tabii tabii.
Pavyon yapılmış.
Bir de sinema yapıldı bir de.
Ha.
Evet efendim.
Yani e, Kanuni'nin, evet.
Şu üstü görüyorsunuz. Biraz yaklaşalım ilk güncüm. Diyalog yapacağız. Ekranda evet. Görüyorsunuz efendim. Bu kimin camiydi hocam? Fatih Süleymaniye.
Süleymaniye Camii, Kanuni'nin, evet.
Kanuni'nin.
Sakız.
Sakız'da.
Sakız'da efendim Kanuni Sultan Süleyman'ın camii.
Bu Selanik Musa e, Baba Türbesi ama şimdi yok.
Yıktılar.
Evet.
Gerçi bizde de çok yıkıldı ama bu hale getirmedik biz.
Ha yıkılanlar var tabii ama bilerek bu haldeyken yıkılma, yıkmadık yani.
Yıkılanlara üzülürüz ama bu
Buna bomba koyarak patlattılar, ortadan kaldırdı tabii.
Ha. Buyurun. Sakız'da.
Evet. Burada da Yenişehir'de mesela Fener, e, Yenişehir'i Fener diye bilinir ya, Larissa'da.
Evet.
Oradaki mesela e, Tempi Hasan Baba Türbesi, bu da gene buna da bomba koydular da yıkılmadı. Ama o herhalde baba, e,
Sağlammış. Buyurun.
Korudu.
orada Hasan Baba bayağı ciddi bir e, <laughs>
Hasan Baba bayağı evet.
müdafaa etmiş.
müdafaa etmiş bu konuyu.
Evet, görüyorsunuz efendim.
Şimdi bunları e, tabii örnek bunlar sadece. Yüzlerce, binlerce e, bunun örnekleri var.
Daha çok örnek var.
Ama e, en çarpıcı e, olan e, bazı örnekleri sundum.
Çok, çok var.